Niye geldin? Yetmedi mi hayatımı zehrettiğin?
Benim çektiğim acıyı sordun mu bir kere?
Hı. O acıyı sen kendin istedin be.
Ben mi istedim? Kendi isteğimle mi koştum o tuzağa?
Sen istedin tabii. Mutlu bir dünyam vardı. Ekmeğimi alnımın teriyle kazanıyordum. Şimdi ise gırtlağıma kadar harama gömüldüm. Bütün bunlar senin eserin değil mi? Her şeyimdin sen benim. Bir tatlı gülüşün için dünyaları verirdim. Seninle doğardım her gün. Sevgi nedir bilir misin sen? Anlatsam anlar mısın?
Senin anlayamayacağın kadar Ferdi.
Hayır, inanmıyorum, defol git buradan!
Bir daha birbirimizle olmamıza imkan yok. Belki son görüşmemiz bu. Ama şunu bil ki yaşadığım her an, her saniye sadece seni sevdim. Ölünceye kadar da seveceğim. Anladın mı? Sadece seni sevdim. Senin anlayamayacağın kadar Ferdi.
Hayır, inanmıyorum, defol git buradan!